Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oynuyoruz ve ne yapacağımızı biliyor musunuz? Tabii ki de biliyorsunuz başlıktan. Suyun altına ev yapıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi böyle sandık aldım.
İçinden bok çıktı.
Ne düştü? Hı. Arkadaşlar evet. Şöyle. Deniz bulmamız gerekiyor bir tane. Şöyle hemen böyle bir arayalım. Bu arada bulursak köye yaparız. Ama burası deniz değil ama. Heh, bak buraya doğru açalım. Da buranın altına ev yapacağız. Evet, burası bataklık mı? Bataklık geçelim o zaman. Hemen. Abi ya bataklıkmış burası ya. Açık bir deniz yok böyle. Abi burası her taraf bataklık be. Arayalım. En hızlı halimle. Ne arkadaşlar, köye yapalım. Köyün altına evet. Ama zombi köyü. Olsun, biz burayı düzeltiriz aga. Çünkü bataklık olduğu için burası zombiler. Şöyle arkadaşlar suyun altına ev yapmak için kazalım burayı. Çünkü derin yapacağız evi. Sonra sudan girip çıkacağız. Şöyle. Tamam. O çok kazdım mı? Burası yeter bakın. Buraya kadar indirelim. Evet, buraya indirsek yeter bütün hepsini. Şöyle bir indirelim. Hatta burası değil, daha aşağı inmemiz gerekiyor. Abi burayı bayağı bir kazmamız gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar şurayı kazmamız gerekiyor. Kazmamız gerekiyor. Arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar şurayı kazalım. Çünkü hemen buradan atlarım. Çok büyük olmasın hep. Yana doğru açarım o zaman. Abi çok zor oluyor. Böyle yeter buradan. Buraya doğru açalım. De böyle açalım. Tamam. Oluyor zaten. Böyle yeter.
Arkadaşlar böyle açalım. Buradan yukarıdan da şey. Tamam, ben nasıl yapacağımı biliyorum arkadaşlar. Cam almamız gerekiyor ilk bizim. Cam burada. Cam. Camdan yapacağız arkadaşlar bu arada.
Neden?
Burada şöyle bir açalım.
Elmastan yapsan ya.
Hiç öyle olur mu? Etrafa bakınacağız. Camdan. Evet de burası çok güzel oldu arkadaşlar. Buradan zaten yapacağız. Abi böyle yeter. Tamam.
Bu televizyonlu modu olmadığı için.
Şuradan başlayalım.
Bu televizyonlu modu olmadığı için.
Böyle arkadaşlar. Şöyle devam. Şöyle bir ev yapacağım. Böyle güzel olur. Evet arkadaşlar. Böyle buradan da kapatacağız. Tamam. De şöyle şuradan kapat. Buradan kapağı. Benim aklımda şu an arkadaşlar o kadar güzel bir şey var ki. Bu arada evindeki suları almamız gerekecek. Çünkü evin içinde su olmaz. Tabi buralara lav koyacağız.
Neden?
Işıklandırma için. Tamam. De böyle de çatımız. Böyle koyalım çatıyı. Evet. Evimizi buraya yapıyoruz. Arkadaşlar. Bence güzel olacak. Böyle buraya yapışmış olan bir ev. Arkadaşlar durun. Şurayı yapmalıyız. Çok önemli buraları. Evet. Şimdi arkadaşlar. Nerede o arayacağım şey? Tuzak kapısı lazım bize arkadaşlar. Tuzak kapısı nerede ya?
Ver.
Murat dur dur. Bekle ben bulurum.
O orada değil ki.
Çocuk buldu. Bunu koyalım. Evin tam da ortasına mı yapmasak ya? Evet. Tam.
Ne orada arıyorsun ışığı?
De buradan yapalım arkadaş. De böyle.
Yılbaşı hediyem sana buydu.
Murat bir dur dur. Dur.
Şunu şöyle yapalım. Şimdi arkadaşlar buradaki suyu almamız lazım. Bir tane kova bulalım hemen.
Kovanın yerini biliyorum.
O burası ya. Tamam, ben bulurum.
Lavın da yerini biliyor zaten.
Arkadaşlar durun arkadaşlar. Ya almıyor suyu. Alsana. Alo. Aha buradan.
Evin tümünü kapa. Orayı kapaman lazım işte.
Hı?
Orayı kaparsan evdeki su gider.
Nasıl yani? Kapa diyorum da nasıl?
Orayı böyle bir blok koy. Orası kapanır. Bir daha su üretimi gider oradan.
Gidiyor. Gitti. Sen nasıl bir çocuk? Evet, burası kapanması gerekiyor çünkü. Evet arkadaşlar, yukarıda sular var. Buradan çıkıyorsunuz. Kapatalım. Yani arkadaşlar bu bölümün ikincisi gelir mi? Dur yapalım hemen arkadaşlar, yap. Hızlı olur. Evin içini düzmeden yaparız.
Evin içine en son düzeriz.
Evet, şöyle bir ev yapalım, videoyu bitirelim. İşte buradan da çıkacağız arkadaşlar.
İçine silahlar da koy. Sadece burada silah yoktu ki.
Dur Murat. Şu an buradan merdiven bulmam lazım. Bari
Merdiven.
sen sabah akşam Minecraft oynadığın için
Ah.
yerini de biliyorsun.
Ya ne yapayım, biliyorum. Ezberledim yerine.
Şöyle koyalım. Böyle çıkacağız.
Sabah akşam tabii Minecraft oynuyorum.
Tamam. Bu burada. Arkadaşlar bu böyle. Burayı, burayı, burayı. Şu evin altında yapıp videoyu bitirelim. Hızlı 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 hızlı. Şuraya da lav koyup videoyu bitirelim. Çünkü ya, çok güzel oluyor öyle. Bakın gösterelim. Lavlar burada. Hemen hemen hızlı yapalım. Lavı.
Bismillah. Evet. Bakın böyle ışık olsun diye yapıyoruz. Evet arkadaşlar, burada videoyu bitirelim. Videomuz bu kadardı. Videoma like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ve bay bay.